YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Onur Özen. Bugün Çanakkale Yenice Ahmetler Köyü'ndeyiz. Gökyüzüne yakın bir köy. Çok da güzel bir köy. Manzarasını falan zaten detaylı gösteririz. Kaz Dağları'nın eteğinde. Kış günü gelmemize rağmen çok sert bir hava yok. Keyifli seyirler dilerim. Abone olarak kanala destek verebilirsiniz. Abonelik ücretsizdir.
Çayı da demlerler.
Merhaba.
Merhaba.
Sizi tanıyabilir miyiz?
İbrahim Köksal.
Neler yapıyorsun İbrahim abi, iş güç?
Tamam, hayvancılıkla uğraşıyoruz. Başka bir iş yok burada.
Hayvancılık, tarım.
Hayır, tarım, eken dikiş yok. Sadece hayvanlara yedirmek için ekiliyor, biçiliyor.
Alt köyde sen gezdirdin bize. Bu köyde de yardımcı olacaksın abi.
Evet. Evet.
Beraber başlayalım o zaman.
Başlayalım.
Bu aşağıda kalan köy sizin köy.
Bu bizim köy.
Bu kısım daha yukarıda kalıyor. Ben bu köyü daha çok beğendim ama sert mi olur havası falan?
Bura yüksek. Buradan çok sert olur bura. Yüksekti ya.
Ama manzara güzel.
Manzara güzel burada.
Burada böyle bir ev var. Bu her videoda da belirtirim şu. En önemli vurucu şeyi şudur. Kilit taşı. En zor bu bulunur.
He.
Kilit taşını bulduğun zaman bunları bir şekilde sağdan soldan yaparsın. Araya bak bunlarda toprak var. Toprak atarsın veya kireç atarsın, çimento atarsın, şey yaparsın. Abi burada eski bir ev var, ona da bakalım. Bu da güzelmiş İbrahim abi.
Bunlar eskiden duruluyordu ama şimdi bunlar öldüler.
İçi falan çok değişik ya, baksana. Güzelmiş.
Dolgu tipi.
Dolgu tipi.
Ha, ağaçtan araları doldurma, sıvama.
Yanaşır mısın Cenk? Şu tahtaları var burada. Üzerine şu doldurma yapılıyor. Şu şekilde bak, buraya kaplama yapılmış, sıvama yapılmış. Yaşanmışlık var işte. Zamanı yenik düşüyor ama şeyi güzel. Yeri güzel. Şu aşağıdaki ev daha güzelmiş abi.
Hangi?
Bu taş.
Bu taş o.
Şöyle de bakalım mı Cenk manzarasına? Manzarası da bu şekilde böyle aşağıya başka birinin evine, bahçesine gidiyor. Şöyle uçurumların arasında Kaz Dağları'nın eteğinde keyifli bir köy. Yazın nasıl oluyor burası? Serin mi oluyor?
Yarın serin olur bura. Burada ceviz de çok.
Bunları da almışlar İstanbullular.
Bunları mı?
Ha.
İstanbullular almış. Vallahi yaparlar.
Almışlar öyle değil.
Yeri güzel abi.
Ha.
Şimdi ev olduğu zaman imar iznine falan da gerek kalmıyor.
Bir gerek yok ona. Yık yenisini yap.
Güzel de olur. Şurada tandır var. Bu karşıda güzel köy evleri var. İleri tarafta kalıyor. Biraz arka tarafta, oraları şimdi çekemiyoruz.
Ha. Ya var ha, burada yol gidiyor ya da. Buradan gidiliyor.
Gidip biraz gidelim o tarafa doğru ya. Böyle yapraklar dökülmüş köyün ara sokağından geze geze ileriye doğru gidiyoruz.
Buradan karşılar iyi çekilir.
Ha buralar güzel. Karşının manzarası falan bayağı iyi.
Orayı da bak karşıyı da bir İzmir'den biri aldı. De şu T karşıda var, en karşıda.
Şurayı. Vay arkadaş, herkes almış abi ya. Burada gene tandır var. Köylerin olmazsa olmazı. Bu köy güzelmiş abi ya.
Ha?
Köy güzelmiş. Geliyorlar, bakıyorlar, alıyorlar, gidiyorlar.
Ha.
Ne kadar satılıyor acaba?
Ya buradan kalkıp gidenler satıyor.
Çok paraya bakmıyorlar. Tavuklar falan var. İşte hayvancılık yapıyor orada. Bir ev.
Burada hayır yeri.
Hayır burada mı yapılıyor?
Ha.
Ha. O köylerde hayırlar yapılıyor. Ölenlerin ruhları için toplu. Yemek falan dağıtılıyor. İşte o hayırların yapıldığı yerde buraymış.
Burada da yazın oturuyorlar.
Oh.
Manzara.
Vallahi geliyorlar yazın şöyle manzaraya karşı oturuyorlar. İşte manzaram bu. Daha ne isteyeceksin ki? Altta bir tane ev var. Biraz o da şey yapmış, yıkılmış gibi. Mutlaka onu da bir satın alan olur. Çünkü burada toprak satılıyor ve güzel toprağı var.
Orayı satmazlar.
Satmazlar mı? Niye?
Buranın sahibi genç.
Ha, kendi bir şeyler yapar.
Babasının evi diye kendisi ileride gelir oturur. Emekli olan geri geliyor.
Vallahi otursun. Yani şeyden sonra, pandemiden sonra bir göç başladı abi.
Burası geri geldi. Bak şu geri geldi.
Vallahi güzel de olmuş.
Ha. Ama şimdi evde yok. Yazın geliyorlar, kışın Burhaniye'ye gidiyorlar.
Şurada gene herhalde tandır mı?
Tandır.
Tandır koymuşlar, daha değişik kare tipte. Arı kovanı var herhalde, arıcılık da yapıyor.
Aracı şu arkadaş. Yok, evde yok kimsenin.
Burada bahçesine marul falan ekmiş. Böyle güzel de bir bahçe düzenlemiş.
Merhaba.
Sizi tanıyabilir miyiz?
Tanırsın.
Ne adın abi?
Hasan Kızılca.
Ne yapıyorsun Hasan abi buralarda?
Ya ne yapalım işte burada çiftçilik şey yapıyoruz, inekçilik yapıyoruz, çiftçilik yapıyoruz. Yaptığımız bu.
Yaşın kaç?
Yaşım 68'de.
Abi çok güzel yerde evin var ya.
Var arkadaş.
Köyün de güzel.
İyi, sağ ol.
Keyfin iyi.
İyi şu anda iyi. İyi.
Yaramaz yok.
Yok, sağ ol.
Kaç tane hayvanın var abi?
Var 2-3 tane hayvanım var.
Ha,
Biraz koyunum var.
tavuk var mı?
Var bir iki tavuğum var.
O kendi sana karar. Yumurtanı.
Yumurta alırız. İşte yazın yumurta yapıyorlar, kışın yapmıyorlar. Yani kış olmuyor, soğuk geldi, ne olmuyor.
Kışın olmuyor. Sütü ne yapıyorsun? Satıyor musun?
Sütü döküyoruz şeye. Depoya döküyoruz, onu alıp götürüyorlar. Tek süt, evet.
Satıyorsun sütü de. Anladım.
Evet.
Emeklilik var mı?
Var abi.
Nereden oldun abi?
Bağkur.
Bağkur'dan oldun.
Bağkur'dan oldum.
Kendi primini ödeyerek.
Evet, kendime dedim.
Anladım.
Evet.
Çok teşekkür ederim abi.
Hadi.
Mutlu yaşamlar dilerim köyünde sana.
Hadi sağ ol, çok sağ ol. Siz de sağ olun.
Görüşmek üzere.
Bunda meyve yok ya.
Yok.
Yeşilliği var. Yeşilliği var.
Yenen bir meyvesi yok ha?
Yok, meyve.
Ha.
Bu yeni dünya. O yeni diyor, onu biliyorum canım.
Yeni dünya güzel.
Mal.
Teşekkür ederim. Görüşürüz abi.
Bu yapıyor mu? Yapıyor ama zaman vermiyor.
Şu yeni dünya değil mi?
He. Su istiyor, su.
Aynen öyle. Abi burasından bakalım manzarasına.
Burada, burada.
Karşıda da taş evler falan var. Şöyle bir tepe. Tepenin üstünden aşağısının manzarası da arka taraf falan da gözüküyor. Şuraya köşeye bir yeni ev yapılmış gibi. Şunlar eski gibi ama hala faal.
Ha.
Güzelmiş burası. Bu mahalle güzel. Gel abi. Şimdi o yukarıdaki meydan gibi yer hayır yeriydi. Burası da köy meydanı.
Ha. Bura köy meydanı. Başka en geniş yeri köyün burası.
Köy meydanı bu alan cami var.
Caminin olduğu yer. Şura kahve.
Bunlar şu sanki eskiden bakkal mıymış?
Kahve bura. Bakkaldı. Hem kahve hem bakkal çalışıyordu. Şimdi
Artık nüfus azalınca
nüfus azaldı.
bir tane köpek size bakıyor. Bura köy camii. Buradan aşağı böyle bir yol iniyor. Böyle biraz inelim abi istersen.
Taksi burada kalıyor.
Kalsın.
Tamam.
Biz geliriz. Ahmetler Minaresi 2009'da yapılmış.
He. 2009'da yapıldı.
Bunlar ne abi? Ha, İbrahim abi.
Muşmula.
He?
Muşmula. Bunlar daha olmamış.
Olmamış.
Bunlar
Bunlar da muşmula. Daha olmamış.
daha olmasına var onun.
Şöyle yakından da alırsam.
Ağaçlar, odunlar hazırlanmış kışa.
Ha. İmamı.
Köy yerinde kışa hazırlıksız girdin mi sıkıntı.
Sıkıntı tabii canım. Çünkü odunun hazır olacak.
Aynen öyle. Bu da yer olarak güzel bir evmiş ha ortada abi.
O da ev. Onu da boştu. Şeyi yaptırdı buralarını, beton yaptırdı oğlu.
Şu kenarları.
Ha, gelip kalıyordu içinde, Balıkesir'de oturuyor. Şimdi o da öldü. Gelen yok.
Ha, yaptıran çocuk da öldü.
Ha, o da öldü. Onun oğlanları var. Gelir mi gelmez mi?
Duruma göre.
Duruma göre.
Bu da köy çeşmesi. İçiliyor mu suyu?
İçiliyor, içiliyor.
Bakalım tadına abi.
Bak.
Köylerin en güzel yeri çeşmeden su içebilmeniz.
Bunlar yayladan geliyor yukarıdan.
Oo, buz gibiymiş. O yüzden soğuk. Şöyle yanaşalım. Yumuşak, güzel içimli bir su. Bu taraf nereye gidiyor İbrahim abi?
Orası yok, ormana gidiyor.
Normal ormanın içine doğru gidiyor.
Ha, o ev yok bu yanda.
Abi yaban olur değil mi burada?
He?
Yaban hayvan olur.
Olur canım. Domuz geliyor. Şu bağlara gelir domuz hep.
Ayı
Gelemez ayı ya. Köy yanına ayı gelmez.
zor.
Yok.
Ya çok aç kalacak ya yaralı olacak.
He. Gece gel yok. Gece gelir. Burada
Bu
başa için orası tamam, başka yok. Burada da yok.
buraya yukarıya doğru evler var birkaç tane.
Ha.
Tepe var. Bu yolda aşağıya doğru gidiyor. Sen bizi bulacaksın. Böyle aşağıya doğru çeke çeke gidiyoruz abiyle.
Buraya aşağıya geleceksin yola.
Kısımlar şu boş alan. Hayvan mı yapılıyor orada acaba?
Hayvan, bunlar hep hayvan sayası. Orası keçi sayası bak. Burası karşısı.
Keçi sayası keçilerin durduğu yer mi?
Ha. Bir boyun oraya koyuyor, kalanı yukarıda.
Böyle yer yapmış işte. Keçilerin bir kısmı böyle açık gibi yerde. Kısmı da yukarıda.
Bayağı kalabalık keçi var.
Burada çok mu keçi?
Yok, bir onda var keçi. Bir 60-70 tane var.
Ha, o işe yönelmiş.
Ha, he?
O işe ağırlık vermiş.
Tabii.
Burası Kaliköy'ün aşağı doğru gidiyor.
Gelir miydin küçükken bu köye, arkadaşların var mıydı?
Gelir gelir. Vardı. Şu arkadaşım da bak öldü o. Yeni.
Şu kısımda oturan abi de arkadaşıymış, İbrahim abinin vefat etmiş. Allah sana ömür versin İbrahim abi.
Çok iyi bir arkadaştı.
He.
Çayı kahvesi içilir, muhabbeti dinlenir bir arkadaştı.
Abi önemli olan da çayı kahvesi içilmesi zaten ya.
Ha.
Yoksa ha,
Hemen evin önünde masasını kurardı, çayı kahveyi yapardı.
geleni boş çevirmezdi.
Aa, işte arabasından motoru kaldı orada bak.
Şunlar mı?
Yani onundu.
Dünya malı dünyada kalıyor abi.
Ya.
Şu motorlu araba onunmuş. Özledin sanki İbrahim abi.
Tabii canım, arkadaş özlenmez mi ya?
Bak İbrahim abi şurada da şeyler var. Buradan görünür mü bilmiyorum da. Şu kısımda da biley taşı falan koymuşlar.
Ha, bileğe taşı. Onun işte o arkadaşımdı.
Ha, oranı biliyor. Bu çiçekler falan bayağı bahçesi güzelmiş abi ya.
He.
Abi şuradaki ev ne kadar ilginç. Bak bu taraf kerpiç, bu taraf taş gibi yapılmış.
He. Yok, her taraf taş ya.
Ha.
Bunu her taraf taş.
Değişik bir ev tipi olmuş.
He.
Biraz ekleme gibi.
Ekleme. Önü ekleme.
Ha.
Önü ekleme.
İnsanlar yapıyor tabii abi.
He.
İhtiyaca göre.
İhtiyaca göre yapıyor.
Aynen öyle.
Onun işte burası sayasıydı.
Aha.
Burada koyun bakıyordu. Koyunlar hemen ölünce satıldı.
Önce gitti.
He. Biri de YouTube'dan şura bir dam vardı burada.
Aha.
Saman damı burada böyle. Ha şuradaydı bak.
Hı.
Buraya arsa diye İstanbul'ya vermişler. Hem de iyi paraya.
İnternette mi satmışlar?
İnternetten satmışlar.
Eyvah eyvah.
<laughs>
Kendinde olmayan. O zaman alırken dikkat etsinler abi.
Tabii canım. Görmeden almayacaksın yeri.
Merhaba.
Sizi tanıyabilir miyiz?
Harun Karakaş.
Ne yapıyorsun Harun abi bu köyde?
Aa, evimizde yatıp kalkıyoruz, oturuyoruz. Koyunumuza kuzumuza gidiyoruz.
Keyfin nasıl?
İdare eder.
Hiç var mı bir göç hikaye?
Yok.
Hiç gitmedin. Bu güzel yeri bırakıp nereye gideceksin?
Evet, en iyisi bu.
Şimdi ne bakıyorsun dedin, hayvanlara bakıyorum dedin.
Ha.
Neler var abi?
5-10 koyunla ikini
Satıyor musun sütlerini yoksa?
veriyoruz gene işte.
İsteyen olursa.
Evet, yani toplama merkezi var, oraya veriyoruz.
Aşağıdaki toplama merkezine.
Ha.
Hey Allah iyilik versin. Çok teşekkür ederim abi zaman ayırdığın için.
Bir şey değil.
Bu kısımda okul, köyün okulu. Şöyle teller falan kaplamış kenarını. Burada okuyan olursa şöyle ona da göstermiş olalım.